Merhaba, ismim Ebubekir Memişoğlu. E, Profesör Hüseyin Arslan ve e, Doçent Doktor e, Ertuğrul Başar e, ile beraber geliştirilmiştir. Buluş, e, sönümlemeli kanala göre hizalanmış indis modülasyonlu e, O F D M tekniğidir. E, indis modülasyonunda bilgi sembollerle ve frekans alt taşıyıcı indisleriyle beraber gönderilmektedir. Bu sebeple spektrumda bazı alt taşıyıcılar boş bırakılmaktadır. Haberleşme kanalında bazı alt taşıyıcılar çok derin sönümlemeli, e, derin sönümlemeye sahiptir. Bundan dolayı indis modülasyonu O F D M'deki boş alt taşıyıcılar bu derin sönümlemelere denk getirilmiştir. Bu sayede güç ve spektrum, spektral verimlilik önemli ölçüde artırılmıştır. Buluş, O F D M dalga formunun kullanıldığı birçok haberleşme standardında güç ve spek-, spekt-, e, spektral verimliliği artırılmasında kullanılabilecektir.